Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Real Madrid Liverpool maçını oynayacağız. Şampiyonlar Ligi'nde rövanş maçları kaldığı yerden devam ediyor. Biliyorsunuz erken veda turnuvası diyoruz bu, biz bu seneki Şampiyonlar Ligi'ne. Bunların en büyük örneği Paris Bayern Münih maçıydı. Onun ardından Dortmund Chelsea ve Milan Tottenham maçları geliyor. Ve bugün de Real Madrid Liverpool. Yani buradaki elenen bütün takımlar final oynasa kimse ya bu nereden çıktı demez. Çünkü hepsinin tarihinde Şampiyonlar Ligi Kupası ya var ya da finalist oynadığı birçok sezon var değerli izleyenler. Bunları da söyledikten sonra Şampiyonlar Ligi'nin en çok kazananı Real Madrid ve Real Madrid'den en çok çeken taraf Liverpool. Son maçlarda Liverpool'un ola, e, Real Madrid'in olağanüstü bir üstünlüğü var. Önce Şampiyonlar Ligi seremonisi, ardından maçla ilgili kadrolar. Değerli izleyenler, biliyorsunuz çarşamba günü aynı zamanda Başakşehir maçı da var. Büyük ihtimal onu da vereceğiz ama tam kararlaştırmadım. Fakat olursa tabii ki yine o videoda sizlerle birlikte olacak. Onun dışında hemen e, bugünkü maçtan önce yine Perşembe akşamı Fenerbahçe ve Sivasspor maçları bu ekranlarda olacak. İki maç olacak Perşembe günü ve yine Cuma günü klasik hafta sonuna hazırlık maçları başlayacak değerli izleyenler. Büyük ihtimal Cuma günü Konya Galatasaray maçı var yanlış hatırlamıyorsam. Biz gelelim bugüne değerli izleyenler. Real Madrid Liverpool ilk maç deplasmanda iki sıfırdan beş ikiye çevirerek tarihin en dominant takım olduğunu bir kez daha hatırlattı ve o maç gerçekten tarihin altın harfler yazacak maçı. Çünkü iki sıfırdan beş iki çevirmek hele ki rakibiniz Liverpool'sa bambaşka bir olay ve ardından Liverpool Manchester United'a tam yedi gol attı. Yine o maçın ertesi günün haftasında ve sonra dönüp Bournemouth'a kaybetti. Real Madrid ise o maçtan sonra iki beraberlikle yoluna devam ediyor. Bir de yarı finalde İspanya Kral Kupası'nda Barcelona'ya kaybetti. Tabii ki bugün bu maçın dönmesi çok zor ama her şey olabilir Şampiyonlar Ligi'nde ve maç başlıyor. Thiago araya girdi.
Tchouaméni, Nacho, Alaba sakat. Mendy döndü ama yedekler arasında değerli izleyenler, onu da söyleyelim. Carvajal. Benzema döndü. Oynayacak mı oynamayacak mı iddiaları vardı. İkinci yarının başında büyük maç çıkabilir çünkü sakatlıktan yeni döndü. Benzema, Tchouaméni yine bu sene şüphesiz. Özellikle elinde kalan yüzde doksan ihtimalle tek kupa Şampiyonlar Ligi kupası olacak Real Madrid, çünkü ligde on iki puan fark var. Bu arada milli ara maçları yine bu ekranlarda olacak. Dünya Kupası'nda yeni bir format geliyor. Avrupa Şampiyonluğu yeni bir format geldi. Hepsini tek tek konuşacağız ama öncesinde milli ara için az kaldı. Bu hafta sonundan sonra milli araya giriyoruz. Mart ayının ve iki bin yirmi üçün ilk milli arası. Nacho, Benzema. Tabii ki bu maçlarda oynayan, genel olarak dünyada oynayan bütün oyuncular şu anda çok dikkatli olmalı. Herhangi bir sakatlık durumunda Uluslar Ligi'nde, daha doğrusu hem Uluslar Ligi hem de Avrupa Şampiyonası elemelerinde mahrum kalabilir. Modric onlardan bir tanesi, rakibimiz olacak. Bir kez daha dönelim maça ama zaman zaman böyle bilgileri vereceğiz. Çünkü biliyorsunuz dediğimiz gibi yoğun bir fikstürden çıkıyoruz. Biraz daha kulüpler bazında rahatladığımız bir döneme gireceğiz. Courtois, Rüdiger, Toni Kroos, verdi pasını Nacho. Nacho'dan Vinicius Junior, Vinicius, Rüdiger, Militao. Sert bir müdahale var. Carvajal tek top. Modric'e doğru. Modric ortasını açtı. Vinicius Junior vurabilir, vuramadı Gomez. Dönen top. Baskı var. Elliott. Elliott tabii ki şu anda üç gol atması lazım. O da hiç yemeden Liverpool'un ve üç gol attığı zaman bu maç uzayacak. dört gol atarsa da maç Liverpool üstüne çıkmış olacak bu arada. Thiago geliyor. Thiago, Militao da oradaydı. Dönen top. Darwin Núñez. bir sıfır öne geçiyor Liverpool. Yine öne geçen taraf Liverpool. Bu sefer Santiago Bernabéu'da. Darwin Núñez. Tam köşeye. Güzel bir gol.
Marca el Liverpool con el veintisiete, Darwin Núñez.
Modric. Rüdiger'den Militao. Gol öncesinde yapılan bir hatadan pozisyon üretilmişti. Valverde. Valverde araya doğru. Luka Modric. Luka Modric bir çalım. Luka Modric. Luka Modric. Ters ayak.
Alisson hemen kullandı Robertson. Darwin Núñez. Carvajal geldi aldı. Carvajal geriye doğru. Militao. Valverde. Benzema. Nacho geldi bıraktı Tchouaméni. Tchouaméni'den pas. Toni Kroos. Toni Kroos vuruyor top ağlarda. bir bir. bir bir toplamda altı üç oldu maç. Toni Kroos. Alman dünya yıldızı gol atıyor, beraberliği yakalıyor değerli izleyenler. Diego. Elliott. Baskı vardı Gakpo. Elliott. Muhammed Salah. Nacho da orada. Salah geriye doğru. Arnold. Toni Kroos da orada. Baskı var Salah. Fabinho. Gakpo. Nacho. Rudiger. Tchouaméni. Rudiger oradan çıkarttı ve Real Madrid adına bir atak şansı. Carvajal geliyor. Daniel Carvajal. İçeri bakıyor Carvajal. Topu çekti Carvajal. Bıraktı Carvajal. Geriye doğru ekstra bir pas. Modric. Modric, Alisson. Bu da girse herhalde imkansız olacaktı. Zaten şu anda çok zor bir durumda Liverpool. Onu da söyleyelim. Tabii ki hiçbir şey bitmiş değil. Ama şu anda dört gol daha bulması lazım değerli izleyenler. Militao. Toni Kroos. Özellikle Real Madrid bir gol daha atarsa tam beş gol bulmak zorunda ve o da yani ben Santiago Bernabéu'da hayatım boyunca hiç görmedim beş gol atan bir takım. Tchouaméni açtı oyunu. Carvajal. Carvajal. Robertson. Kolay bir top. Darwin Núñez. İki maçta da golü var. Tchouaméni. Tek top Militao. Modric. Nacho. Nacho orta. Valverde! İlk yarıdan fişi çekmek istiyor Real Madrid. Valverde. iki bir oldu. Evet, bu dakikadan sonra tam beş gol lazım. Thiago. Özellikle felaket bir sonuç olabilir. İ- İlk maçta da olduğu gibi bu maçta da bir üç dört gol doğru çıkarsa toplamda dokuz gol olur. O da yani en azından hoş bir görüntü olmaz diye düşünüyorum. Darwin Núñez. Militao, Militao top kaybı, sert bir müdahale Gakpo. Hakem devam dedi Militao. Uzaklaştırıyor Militao. Vinicius Junior. Toni Kroos gel dedi. Nacho. Vinicius Junior. Modric. Çok şık döndü Modric. Valverde'ye doğru. Valverde. Ortasını açtı. Benzema aldı kontrol, Benzema dışarıda. Out.
Uzun bir degaj, Elliott, Gakpo araya doğru Militao. Her zaman olduğu gibi Militao. Courtois ilk maçta da muazzam müdahaleler yapmıştı Eder Militao. Rudiger gel dedi Tchouaméni'ye, Gakpo, Militao geriye doğru. Courtois, Eder Militao açtı oyunu değerli izleyenler. Toni Kroos, Tchouaméni, Toni Kroos, Nacho, Arnold, Toni Kroos, güzel bir müdahale. Gakpo araya doğru Elliott, Harvey Elliott, geriye Salah, Elliott, seri paslaşmalar, Gakpo vuruyor Courtois. Son saniyenin içindeyiz artık ilk yarıda. Orta geldi, Kafa! Valverde orada ilginç bir müdahale. Militao ve ilk yarı bitiyor değerli izleyenler. Valverde ikinci golde golün sahibi. Toplamda yedi şut var zaten, ancak yedi şuta rağmen üç gol. Güzel bir maç demek değerli izleyenler ve bu güzel maça ikinci yarıya Real Madrid başlıyor. Liverpool adım adım elenmeye doğru gidiyor ve bu sene böylece elinde sadece Şampiyonlar Ligi'ne katılma umudu kalacak. O da olabilirse, çünkü iyi giderken bir anda Bournemouth'da bir sıfır kaybettiler. Neyse ki onlar için diyorum tabii ki. O dönemde, o haftada Fulham Arsenal'e kaybedince umutlar devam etti Liverpool'da. Tchouaméni. Orta alanda boş bir alan var. Benzema. Tek top Modric. Aldı baktı verdi. Carvajal. Modric. Hala üst seviyede muazzam bir futbol oynuyor Modric. Biz buna Rakitic'i de ekleyebiliriz. Seviye maçında ne kadar iyi oynadığını gördük. Genel olarak bu sene çok iyi Hırvatlar. Modric. Tchouaméni girdi araya. Militao gel dedi Modric'e. Modric. Açtı oyunu Carvajal. Bir kez daha Modric. Araya doğru atar mı? Öyle bir pas. Alisson.
Thiago. Elliott. Tchouaméni, Nacho tek top. Toni Kroos. Modric top kaybı ve Salah. Salah. Muhammed Salah geliyor. Muhammed Salah vuruyor Courtois. Orada geldi. Salah vuruyor Courtois. İki güzel hareket. Muhammed Salah. Robertson. Ortaya açtı. Toni Kroos. Henderson. Salah, Robertson. Benzema. Orada el var mı? Gakpo. Gakpo. Gakpo geliyor. Gakpo bıraktı Salah. Militao. Out. Carvajal. Tchouaméni. Gel dedi Carvalho. Tchouaméni. Toni Kroos. Rudiger tek top. Top kaybı Arnold. Önünde boş bir alan var. Nacho geldi oraya. Arnold sıyrıldı oradan. Baskı var Rudiger. İlk on beş dakikayı geride bıraktık ikinci yarıda. Modric. Carvajal. Militao gel dedi Modric'e.
Pues hoy tenemos un relevo en el Liverpool. Sale de la cancha con el veintisiete, Darwin Núñez. Entrará en la cancha con el nueve, Firmino.
Taç atışını Real Madrid kullandı. Modric. Rudiger. Gel dedi Carvalho. Tek top. Benzema önüne aldı Benzema. Benzema gidiyor. Benzema. Oradan sıyrıldı Benzema. Benzema orta. Firmino. Thiago. Robertson.
Llamada para Alfonso Agulló.
Carvajal.
Tu hijo Fonso te espera en recepción.
Valverde. Carvajal.
Repetimos, Alfonso Agulló.
Militao geldi. Top kaybı Militao. Sonunda hatasını telafi etti.
Fonso te espera en recepción.
Gakpo. Gakpo sıfıra indi. Oradan Militao. Şu ana kadar maçın adamı. Valverde, Militao, Rudiger, Tchouameni oradan çıktı. Ve Real Madrid geliyor ama top kaybı. Thiago. Henderson. Robertson, Firmino. Yine tek toplar. Militao orada offside. Rudiger. Gel dedi Nacho'ya. Nacho. Nacho, Tchouameni, Militao. Kendini gösterdi Valverde. Dakika yetmiş beş. Değişiklik yok hala. Benzema araya doğru mu? Şimdi aldı Benzema. Bırakamadı Wijnaldum. Özür diliyorum. Van Dijk. Gakpo. Militao. Valverde. Rudiger büyük hata. Firmino. Courtois. Hemen başladı Tchouameni. Nacho dönemedi. Büyük bir baskı var Liverpool'da. Muhammed Salah geliyor. Orta Rudiger. Ön alanı değiştirdi. Hazard, Rodrigo, Asensio değerli izleyenler. üç değişiklik. Benzema, Vinicius Junior ve
Sale del partido. Con el veinte, Vinicius.
Valverde çıkıyor oyundan.
Con el quince, Valverde. Y con el nueve, Benzema.
Arnold paslaşarak kullandı. Salah, Modric elle oynama. Hakem doğrudan faulü verdi.
Con el siete, con el once, Marco Asensio. Y con el veintiuno, Pues ahí tenemos un relevo del Liverpool.
Arnold, Salah, orta, kafa, Modric. İleri çıkabilir Real Madrid.
A descansar con el dieciocho, Carvajal.
Modric geliyor. Şimdi bıraktı. Rodrigo'ya gelmedi. Çok kritik müdahale. Firmino.
Le sustituirá con el veintiuno.
Robertson. Robertson yerden Salah. Harika bir gol attı Muhammed Salah. Muhammed Salah iki iki yaptı.
Y gol del Liverpool.
Toplamda
Con el once, Mohamed Salah.
yedi beş oldu. Asensio. Çok pardon, yedi dört oldu. Asensio, Nacho, Rudiger geldi de Asensio. Bıraktı şimdi Toni Kroos. Asensio. Oradan çıkarttı. Tchouameni. Rodrigo'ya doğru. Rodrigo. Joe Gomez. Alisson. Son beş dakika içindeyiz artık. Arnold. Firmino oyunu açtı. Tsimikas, Carvalho. Robertson. Orada Carvalho. Robertson. Orta. Kurtardı Tchouameni döndü. Bomboş Salah bıraktı. Arnold penaltı.
Penaltı değerli izleyenler. Nacho büyük bir hata yapıyor. Salah geliyor. Muhammed Salah. Salah Courtois. Sonrasında Militao korner. Bu penaltıyı kaçırdı Muhammed Salah. Arnold. Salah, Modric. Arnold yine pasajı kullandı. Salah bekletmeden Carvajal. Tchouaméni. Carvajal. Asensio oradan çıkarttı Rodrigo. Devamı gelmedi. Oyunu kuramıyor Real Madrid. Firmino. Tsimikas, Courtois. Hemen çıkmak istiyor oradan. Asensio. Rodrigo. Toni Kroos. Verdi pasını Rodrigo. Açtı oyunu Rodrigo. Nacho geliyor, Real Madrid geliyor. Nacho bıraktı. Rodrigo ekstra pas. Modric vurabilir, vuramadı. Döndü. Toni Kroos yerden top kaybı. Ve maç bitiyor değerli izleyenler. Maçın kazananı, daha doğrusu bu maçını beraber ancak toplam skorla kazanan Real Madrid oluyor. Güzel bir maç oldu. Real Madrid özellikle ikinci yarıda çok fazla düştü oyundan. Topu da verdi aslında bir nevi zaman zaman. İlk yarıda beş şutu varken ikinci yarıda sadece bir şutu var Real Madrid'in. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.